Evet arkadaşlar, Aliağa sahilde ilk çupra. <laughs> Yem gördüğünüz gibi sardalya. Dudağının ucunda bakın. Circle. Bak, circle yine dudağının ucunda tam. Yem sardalya. Bim'den aldığım sardalya çok güzel iş yaptı. Ama bu balık şey değil ya. Çiftlik balığı olabilir. Yeşil şerit yok. Alyanak da yok. Muhtemelen tam anlamadığım iş ama bu çiftlik olabilir. Evet, balık daha yeni çektim. Ala sahil. Demek ki Ala'da balık varmış. Herkese rast gelsin.